Değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayını yapıyoruz. Yanımızda değerli bir hacı amcamız var.
Yılmaz Öztürk.
Evet, e, Yılmaz amca, e, hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şu anda Miraç T V'desin. Miraç T V yayınları izliyorsun. Evet, dünyanın her yerinde izleniyorsunuz. İsim soy isim, memleket neresi?
Yılmaz Öztürk, Kastamonu İnebolu.
Memleket? Evet, Yılmaz amca yaş kaç oldu?
yetmiş iki.
Maşallah göstermiyorsun. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Şükürler olsun.
Kastamonu İnebolu.
İnebolu.
Evet. Ee, Yılmaz amca, e, pekala. Kaç yıldan beri İstanbul'dasın?
Ee, bin dokuz yüz elli sekiz senesinden beri İstanbul'dayım.
Evet, İstanbul'dasın. Ee, bayağı eski, ha?
Evet.
Evet, memlekete gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum.
Evet. Ne işle uğraştın yani bu yaşa kadar?
otuz altı sene dökümcülük yaptım.
Maşallah, maşallah, evet.
yirmi sene nalburiye yaptım.
Evet. Şimdi <laughs> geziyorsun, dolaşıyorsun.
Şimdi emekliyiz. Ee, artık geziyoruz.
Hanımla beraber dolaşıyorsun. Ha?
Evet, aynen doğrudur.
Ne, ne güzel. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Hanım nereli?
Amin, amin. Aynen. Aynı köylüyüz.
Evliliğim. Pekala, nasıl evlendin? Sevdalıkla mı? Kaçırma mı? Görücü, görücüsünüm.
Yok, yok, yok. Değil. Görücü usulü.
O zaman sevdalık yoktu değil mi?
Yok, yok.
<laughs> Vardı da utanma vardı da. Şimdi gençler hep sevdalık yapıyor.
<laughs> Aynı.
<laughs> Evet.
Tabii, tabii.
Yaşlılıkta hanım daha değerli oluyor değil mi?
O altmıştan sonra lazım.
Öyle değil mi? Evet. Siz zaten hanımın değerini bilir misiniz?
Tabii.
Bilen insansınız yani.
Tabii, tabii, tabii.
Bilmek lazım.
Şükürler olsun.
Evet. Pekala, ne söylemek istersin sizi sevenlere, tanıdık eşe, dosta?
Herkese hayırlı ömür diliyorum.
Evet.
Herkesten Allah razı olsun. Bütün köylülerimden, arkadaşlarımdan.
Amin. Allah sizlere uzun hayırlı ömürler versin.
Allah razı olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Allah'ım sana da hayırlı işler nasip etsin.
Sağ olasın Azim. Sizi seviyoruz. Değerli insansınız.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Evet. Kameraya da bir yakışıklı ol salla. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.